Büyükler Türkiye Tekvando Şampiyonası Alanya'da Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda yapılıyor. Bugün ilk gün ve ilk gün kırk altı kilo bayanlar Tekvando Şampiyonası'nda Merve Yazıcı tüm rakiplerini rahat bir rahatça ve hiçbir zorlanma yaşamadan farklı bir şekilde yendi ve Türkiye şampiyonu oldu. Evet Merve, on beş gün önce işitme engellilerde Türkiye şampiyonu oldun. Şimdi burada Türkiye şampiyonu oldun. Neler söylemek istersin? Maçların hakkındaki değerlendirmelerin neler?
Bir şey söylemek istemiyorum.
Niye?
Çalışmalarımdan değil, normal.
Ben sadece hocama teşekkür ediyorum, o kadar.
Hocana teşekkür ediyorsun. Ben o zaman ben sana tek bir şey söyleyeyim. Ben e, senin için düşüncemi söylüyorum. Engel tanımayan bir şampiyon var, o da sensin. Ne e, işitme engellini olduğunu taktın, ne başka bir şey taktın.
Allah razı olsun.
Ve gerçekten bütün rakiplerini eze eze yenip şampiyon oldu. Seni tebrik ediyorum ben.
Çok
Teşekkür ederim.
Evet Mustafa Hocam, e, şampiyonların hocası, e, Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları yetişmiş bir hocamız.
teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Buyurun, siz ne söylemek istersiniz şampiyon hakkında, organizasyon hakkında?
Yani tabii ki her musabakada biz de heyecanlanıyoruz yani. Her çıktığımız maçta, musabakada ister istemez tedirgin oluyor. Sporcular e, tabii ki çalışıyor. Biz de tabii daha çok çalışıyoruz. Onlar çalış, çalıştığını bildiğimiz için biz de e, haftanın beş gün sabah ve akşam antrenmanları yapıyoruz. Bu şekilde e, teknik taktiklerimizi yani musabakada, bir sonraki musabakada nasıl uygularız diye e, çalışma yapıyoruz.
Evet.
Ve burada Türkiye Şampiyonası'nda da e, rakipler bizi izliyor, biz onları izliyoruz. E, biz de tabii ki e, sporcumuz e, teknik üstüne teknik katarak e, erkeklerin yapmış olduğu tekniklerden <laughs> uygulama yaptı.
Evet.
Bugün ilk defa bir bayanlar da bir e, havada vandal çeki tekniğini yaptı.
Evet, vandal çeki attı kafaya.
E, bu müthiş oldu tabii ki. İlk defa bir bayanda gördüm atan.
Evet.
E, mutluyuz, gururluyuz. E, inşallah e,
Maçlar hakkındaki değerlendirmeniz nasıldı? Yani şampiyon hakkında, maçlar hakkında.
değerlendirim e, maçlar hakkındaki değerlendirmemiz çok güzel. E, güzel bir turnuva, güzel büyüklerde evet.
Güzel bir turnuva, güzel bir organizasyon, özellikle sahada yansıması çok güzel.
Herkes çekişmeli, birbirine yarış ediyor, izliyor, takip ediyor, teknikleri çözmeye çalışıyor tabii ki.
Evet.
E biz de tabii ki izliyoruz rakibimizi, bir sonraki gelecek rakibi. Buna göre sporcuma taktik söylüyor. E, bu arada tabii ki e, rakibi çözüyoruz ve fark atarak yeniyoruz. Şükürler olsun.
Evet. Tekrar Türkiye şampiyonusunuz.
Evet, çok mutluyuz.
Ee, Allah nasip ederse dünya şampiyonasına katılma hakkını kazandı.
İnşallah Allah'ın izniyle.
O Akdeniz oyunlarına katılma, a, a, Mersin'deki şampiyonaya katılma hakkını kazanıyor inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ve Türkiye'mizi en güzel şekilde temsil edeceğine inanıyoruz. Peki dünya şampiyonası hakkında ne söylüyorsun? Yani Avrupa şampiyonluğun var.
Evet.
Dünya şampiyonluğu ne zaman?
Olacak inşallah. Bu sene.
Bu sene inşallah.
İnşallah.
Peki biz Koyuncu Spor olarak e, sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz
Mustafa Hocama, şampiyonluğumuza teşekkür ediyoruz.
biz de bizi bu zamana kadar iki bin beşten beri yaklaşık iki bin dörtten ilk bir numaralı sporcu Merve ile Emre Yazıcı, işte birkaç tane böyle o zamandan kalan sporcular var. Onlarla e, sizin ilk e, Milli Eğitim e, Çorum'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda <laughs> bir haber yapmıştınız.
Evet.
İşte inanç, hırs ve azim diye. Bunun e, sizin yapmış olduğunuz e, bir haberle biz de onu Yapmış olduğunuz haberi gerçekleştirdik.
Gerçekleştirdiniz gerçekten.
Mutluyuz. E, duygulandık tabii ki birinci olunca. Bu arada size de e, <laughs> Koyuncu Spor Muhlis abimize çok teşekkür ediyorum. Bize verdiği desteklerden dolayı. Her yarışmanın sonunda yanına çağırıp bizi e, bir şekilde e, onur ediyor, bir şekilde internette yolladığımız zaman haber yaptığı için ona sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz.
Biz de e, Türkiye'ye Avrupa şampiyonu sporcular, dünya şampiyonu sporcular yetiştirdiğiniz için sizi ve şampiyon kızımızı kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Allah, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ailesini de tabii bu arada.
Çok sağ olun.